Ya vay başıma gelenlere Eymoş ya. Gördün mü başıma neler geldi?
Vallahi suç hocada bence.
Ya İnanamıyorum ya, böyle bir şey nasıl olabilir? Nasıl ya? Nasıl ya? <laughs>
Ya tamam ağlama ağlama al şu portakalı ye. Ben... Lan portakal nereye gitti?
Sen yedin ya. Ben babama ne diyeceğim şimdi Eymoş? Ne diyeceğim? Eve gitmeye yüzüm bile yok.
Benim on numara bir taktiğim var. Beni takip et çabuk.
Aa, bitti her şey bitti. Ben resimden sıfır aldığımı nasıl babama söyleyeceğim?
Ya bekle bekle şimdi halledeceğim.
<laughs>
Baba neredesin?
Söyleme sakın Eymoş, lütfen söyleme. Seni pompayla dövmek zorunda kalırım.
Baba neredesin baba?
Gitme, gitme, gitme diyorum sana.
Aha! Yapmasana.
Gitmeyeceksin.
Ya neredesin baba baba alo.
Bahçedeyim Eymoş, bahçedeyim.
Bahçe mi?
Ben bir alayım da senin ağzını tıkarım. Söylemek zorunda kalırsa senin ağzını pompayla tıkarım.
Ya yapma yapma yapma.
Aa, arkadaşlar resimden sıfır aldım. Herkes okulda benimle dalga geçti. Şimdi babama söylersem babam çok kızacak. Ben ne yapacağım ya?
Lan babam like'ı çok seviyor. Acaba like atsalar kızmaz mı?
Arkadaşlar babam like atmanızı çok seviyor. Eğer bu video like atarsanız belki bana çok kızmaz. Yorumlara da babası kızma yazsınlar.
Kızma yazın kızmasın ne olur kızma birader.
<laughs> Hadi gidelim bakalım.
Baba neredesin ya?
Buradayım Eymoş, gel bakayım.
Gel kardeşim arabayla gidelim.
Aa, gitmeyelim. Ben çok korkuyorum.
Ya sen gelsene ya.
Of ya, tamam geldim.
Baba müthiş bir şey oldu.
Ne oldu Eymoş?
Ben resim sınavından elli aldım.
Ne?
elli mi aldın?
Evet.
İyi bir not bence baba. elli iyi bir not bence.
Nasıl bir iyi not bu?
Çok iyi bir not. Ee, o da elli aldı. Ben de elli aldım. yüz olduk işte ikimiz.
Hayır kardeşim yüz aldı yüz aldı ama öğretmen onun onunu girmeyi unuttu, sadece sıfırını girmiş.
Ne?
Sen yüz mü aldın?
Evet baba, ben yüz aldım.
Oo, aferin benim kızıma.
Evet.
Hoppa, bugün parti yapalım o zaman.
<laughs> Evet hadi parti yapalım. yüz aldığımı kutlayalım baba.
He, baba baksana.
Eymoş sen gelmiyorsun. Sen elli aldın.
Ya niye ya?
Sen elli almışsın.
Evet. Eymoş sen gelme.
Ya sus.
Sen otur tamam mı? Sen evde arabanı sür.
Resimden nasıl elli alabilirsin Eymoş ya? Bir tane çi-
Aa.
Ya.
çizemedin mi?
Ya ne yapayım ya, ne yapayım ya, çalışmamıştım ki.
Bir şey olmaz ya baba, herkes resim çizemez. Belki çizmek zorunda da değil yani. Resim yeteneğimiz yoktur belki. Ne olacak? Olmak zorunda mı?
He?
Olmak zorunda. Çünkü ben çok iyi çiziyorum. Sizde de olacak.
Hadi baba parti demişsin. Hadi hadi parti, gelin gelin hadi ikimiz de partiye.
Hadi gel gidelim. Eymoş sen gelmiyorsun.
Geliyorum.
Hadi
Gelme.
Ya niye ya?
Eymoş'u da getir baba, hadi al onu getir, üzülüyor hadi.
İyi hadi gel ya gel ya. Of be.
Geliyorum.
Baba nasıl bir partiyle kutlayacağız?
Oturma odasında müzik açacağız ve dans edeceğiz.
Hadi hadi gel dans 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 Aa, düştüm ya hadi. Ay, hadi kutlayalım.
Hadi gelin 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 gelin.
Hadi gel bakalım. Eymoş şarkı aç, şarkı aç.
Selamun aleyküm.
Ne açayım ne? Oo.
Aa, bu niye geldi ya?
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Sen niye geldin?
Nasılsınız?
Ya iyiyiz, hadi git.
Bu kim ya?
Hadi git sen bir git, bir şey konuşuyoruz.
Süt mısır getirdiysen gelebilirsin. Sadece süt mısırlıları alıyoruz.
Git git. Hadi git git git.
Lan ne zaman gelsen beni evden kovuyorsun lan sen. Senin var ya pervanene osururum he.
Ya git. Ya biz seni çağırmadan geliyorsun çünkü. Çağırsak gel ama biz seni hiç çağırmıyoruz ki, istemiyoruz.
Kapı açık, herkes girebilir demek bu.
Ya baba ya baba ya, bu çocuğun da hiçbir şeyine inanma dedi, hiçbir şeye inanma. Dördü yalan, biri şüpheli.
<laughs>
Öyle mi? Ne diyecekti ki?
Hiçbir şey demeyecek, gidecek. Hadi git bakalım sen şuradan, uza bakayım koçum.
Ya ben buraya dalga geçmeye geldim zaten ezikler.
Bay bay.
Neyin dalgasını geçiyorsun lan he?
Ee, resim dersinden sıfır aldın ya armut.
Baba öyle bir şey yok.
<laughs>
Hayır, yalan söylüyor.
Sıfır mı aldın?
Yalan söylüyor baba, ona inanma dedim.
Yalancı, yalancı, yalancı çıkabilirsin.
Sıfır aldı lan öyle. Aa, öğretmene sorun.
Bekle şimdi bakacağım yalan mı söylediniz?
Aa, baba bakma bakma baba bakma lütfen, bana inanmıyor musun?
E okula gir, e okula.
Girme baba girme.
Bakıyorum.
Ya of ya.
Siz bana yalan söylediniz öyle demek ki ha?
Aa, faka bastık.
<laughs>
<laughs>
E bana niye yalan söylediniz bakayım?
Baba bana kızarsın diye yalan söylemek zorunda kaldım. Ne yapayım ya? Ya dedim resim çizemiyorum ben, hiç çizemiyorum baba.
Ya niye kızayım? Doğruyu söyleseniz bir şey olmayacak ki zaten.
Ne yapıyorsun sen? Şınav mı çekiyorsun?
Ya alıştırmaya çalışıyorum kendimi.
Neye alıştırıyorsun baba bizi? Lütfen çok kızma ne olur. Çok da like geldi videoyu sen kızma diye.
Hayır kızmayacağım. Başka bir şey bulacağım senin için.
Ne bulacaksın baba? Ben bittim, sıfır aldım.
Sanayiye git, sanayiye, sanayiye gönderin Lia'yı.
Ya sus be! İnsan resimden sıfır aldı diye sanayiye mi gider? Yürü git buradan, uzaklaş git buradan ya.
Sen gideceksin oğlum sanayiye.
Sen görürsün, senin hakkında bir şey öğrendiğim zaman sen gidip babana anana nasıl söylüyorum, nasıl şikayet ediyorum ben seni.
Bye.
Sen göreceksin.
Hakkında bir şey biliyoruz zaten. Hakkında bir şey biliyoruz.
Oğlum benim kimsem yok ki.
Ne, ne biliyor Zeymoş?
Kafasına tencereyle geziyor. Kim bilir kaç tane tel salmıştır saçında.
Oy, hiç tel kalmamıştır. Baba ne yapacağız biz? Ne yapacağız? Rezil oldum el aleme.
Bekleyin siz burada durun hemen geliyorum.
Seni var ya seni, seni ben ne yapacağımı biliyorum. Ver onu bana Eymoş, ver onu bana.
Aa, görüşürüz. Hadi bye.
Al, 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 al. Hızlı olama kaçıyor.
Sen var ya sen bittin oğlum, sen bittin, göreceksin sen.
Lan taş atıyor lan bize, taş atıyor.
Yakalayamam.
Aa!
Hadi gel bakayım buraya, gel bakayım sen.
Bırakın lan beni.
Hayır kaçamayacaksın.
Kaçtım bile.
Geldim geldim geldim. Neredesiniz?
Aa!
Baba ben bunu haşlıyorum.
Dışarıdayız.
Haşlama yapıyorum. Tencere haşlama yiyeceğiz akşama.
Haşlanmış.
Patates.
Aa!
Ya baba ne oldu ya, ne oldu? Düdük çalıyorum bahçede.
Kime açlıyorsun sen? Gel bakayım buraya.
Ben onu haşladım baba. Kokoreç yaptı. Ayı geliyor arkasından.
Ayı mı?
Ayı geliyor.
Lan!
Eve girin.
Çabuk eve.
Eve girin.
Çabuk eve girin. Çabuk çabuk koş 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 koş.
Kapıyı kapat, o gelmesin. Ayı onu dövsene.
Lan koşuyor!
Koş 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 koş.
<laughs> Ne buldun babacığım?
<laughs>
Şimdi notunu düzeltmek için seni kursa yollayacağım.
Ben tek başıma kursa gitmek
<laughs>
Oha.
istemiyorum.
Hayır, tek başına değil. Hepimiz geleceğiz.
Bu gelmesin.
Biz niye lan?
Bu gelmesin.
Sen gelme.
Hayır, o da gelecek. Kötü yaparsa dalga geçeceğiz onunla da.
Tamam, sen bir kötü çizim yap. Bak ben seninle nasıl dalga geçiyorum ha.
Ya ya ben niye geliyormuşum kursa?
Görürsün sen.
Ben niye geliyormuşum?
Düdük.
Sen de elini aldın Eymoş, ne konuşuyorsun oradan küçücük boyunla?
Lan en yüksek ben aldım. Biri sıfır, biri yirmi beş, ben de elli aldım işte.
Tamam, elli çok mu yüksek?
<laughs>
Oha yürüyün gidin, ben gidiyorum ay ya.
Gel lan buraya.
Hadi yürü, kursa gidiyoruz düdükler.
Gelin gelin, çok güzel kurs.
Baba inşallah o tencere kafayla dalga geçeriz.
Geçeriz geçeriz, gelin bakayım.
Sen anca armutla dalga geçersin.
Hadi be yürü ezik enayi seni.
Geldim lan, bekleyin.
Hadi bakalım muz yeme vakti. Kim yiyor?
Sen ye kızım, hadi çabuk.
Ben yiyorum lan.
Aa, tencere yedi.
Ee, hadi bye.
Hadi gidelim.
Aa!
Ya baba direkt adam bize tuvali verdi. Ben bunu nasıl çizeceğim ya?
Hadi bakalım çizersiniz.
Portakal mı çizeceğiz?
Ne çiziyoruz lan?
Portakal çizeceğiz galiba. Anlamadım ki.
Portakal.
Oğlum ben renk körüyüm.
Aa, bir dakika, ben nasıl bir portakal çizsem? Şöyle bak, bu böyle portakal olur mu ya? Of ya. Baba şimdi bu resimde gölgelendirme falan yapıyorlar. Ben hiç yapamıyorum.
Onu sonra yaparsın kızım. Şimdi daha güzel yapmaya çalış da.
Ya bu güzel oldu mu bilmiyorum ki. Dümdüz yuvarlak bir şey çizdim ben ya.
Ya üç dakika nasıl yetişsin lan? Ben nasıl çizeyim bunu? Bana on beş dakika daha verin.
Bana da verin ya.
on beş dakika mı?
Bana da verin.
He.
Ben çizemeyeceğim.
Lan altı üstü portakal çizeceksiniz ya.
Yetiştiremeyeceğim. Ya çizgin çizmeyeceğiz ama güzel çizmeye çalışıyoruz. Enayi misin?
E tamam güzel çiz portakalı, ne kadar çirkin çizebilirsin armut.
Ya ben nasıl çizeyim bunu ya? Bu böyle birazcık portakala benzedi mi? Mandalinaya da mı benzedi? Bal kabağına benzedi ya. Bittik, mahvolduk, rezil rüsva olduk ya. Böyle olmaz, bir dakika. Şöyle yapalım.
Abart abart.
Evet, herkes rezil oldum ben şu an herkese.
Hiç rezil falan olmadın, abartıyorsun bence.
Şunu şöyle çizeceğim. Tam bu portakal. Şimdi bu portakal üstünde ne olur? Böyle delikler mi olur baba? Nasıl olur?
Delikler olur, bir tane de sapı olur.
Ya sapını çizemiyorum ya. Bunlar niye ben çizemiyorum hiçbir şey?
Ya çizersin, kendine güvenmen lazım.
Tamam bir dakika. Şöyle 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 şöyle. Tamam ben bitirdim galiba. Bu kadar yapabiliyorum.
Ne ara bitirdin ya?
Ne kadar hızlı.
E ne yaptınız ya? Bu kadar zor mu?
Evet.
Hayır değil. Hadi bitirin. Son bitiren eşek. Tamamladım.
Tamam babam babam o zaman eşek oldu.
<laughs> Hayır babam ikinci.
Sensin eşek Eymoş.
Babam ikinci. Babam ikinci.
Nasıl lan?
Bitti.
Ben iki birinciyim. Moni üçüncü oldu. Sen sonuncu oldun.
Allah.
<laughs>
Ben nasıl bitireyim o kadar kısa sürede resmimi ya?
Ya baba bu çok güzel bir şey yapıyor kesin var ya. Rezil oldum ben ya.
Resimden elli almış. Ne kadar güzel yapabilir ki?
Hmm, göreceğiz.
Ama sınıfta en yüksek alan oydu yani. Çünkü diğerleri çok kötü çiziyordu baba. Hiç daha yüksek alan yok ki.
O zaman sizin resim öğretmeniniz kötüydü.
Bilmiyorum. Resim öğretmenim kötü evet.
Evet.
Çok da iyi anlatmıyor yani. Aha bitirdin mi? Hadi bakalım.
Hayır. Aa, bitiremiyorum ki.
Hadi. Ya baba yetiştiremedi gördün mü?
İnşallah kötü olmuş da bir dalga geçeriz Eymoş'la.
Yetiştirdim.
Aha bu kimin? Kimin bu?
Bu ne be?
Benim. <laughs> Yamuk.
Bu ne ya?
Bu ne oğlum?
Ya portakal.
Ben buna iki veriyorum. Bu portakal değil ki.
Yuh portakal işte asılı dalda.
Kusmuğa benziyor. Bu ne?
Benim bu.
İki puan.
Ben buna da iki veriyorum. Çok kötü. <laughs>
Ne ikisi lan?
Yanlış çizmişsin. Sarı olmaz ki. Bu benim portakalım.
Bu ne oğlum
Bu ne lan?
Bu
ya?
<laughs>
portakal mı kızım?
Domates çizmiş bir puan.
Lan bu domates.
Hayır bu portakal ya. Manyak mısınız? Portakal bu.
<laughs>
Domates, domates.
Ha, domatese de ben. Bu ne? Ekmek mi bu?
Lan ekmek
Ekmek.
Ekmek.
gelmiş.
Ekmek çizmiş. Ben buna bir puan veriyorum. Çünkü alakası yok. Ekmek bu. Aha! Benim domatesim kazandı.
Lan o portakaldı.
Lan nasıl kazandı ya?
<laughs> Babam ekmek çizmiş portakal çizeceğine. Acaba şimdi ne çizeceğiz? Ne çizeceğiz?
Bakalım şuradan seçebiliyor muyuz acaba?
Bilmiyorum. Robux'la seçiliyor galiba.
Evet.
Aa, boş verin boş verin, para harcamaya gerek yok. Helikopter geldi.
Oh my god.
Yuh.
Ben nasıl helikopter çizeceğim şimdi? Aklıma bir şey geldi ama vaktim yeter mi bilmiyorum.
Yetmez.
Önce bir dakika bir şeyler yapacağım şimdi. Aha, şimdi burayı da böyle boyayacağım. Aklıma çok güzel bir fikir geldi ha.
He?
Ben yapıyorum şimdi.
Ne geldi?
Anlat fikrini.
Söylemeyeceğim ya, bitince görürsünüz.
Bak bak görüyor musun Eymoş?
Anlat.
Aa, buralara çizdim biraz taşırdım ama olsun, kağıdın dışı gözükmeyecek nasılsa. Ya helikopter çizeceğim işte, neyini anlatayım size, helikopter çizmeye çalışıyorum.
Anlat, anlat.
Anlatamam, anlatamam.
Anlatırsın lan, anlat dedim.
Bu, bu olmadı, bu olmadı. Bir dakika ya, kafamı karıştırıyorsun, durur musun?
İyi tamam, duruyorum.
Hop şuraya da yanlış çizdim ya. Şimdi helikopterler her zaman uçmaz sonuç olarak değil mi?
Evet.
Tamam, illa uçan helikopter çizmeme gerek yok yani.
Yo var.
Var.
Fark etmiyor kızım, nasıl istersen öyle çiz ya.
Hayır yok. Evet, ne alaka ne
Bakma sen bunlara.
Yo var.
alaka, ezikler büzükler.
Lan var dediysen vardır lan, değil mi teneke kafa?
Sus lan Eymoş, sus
Ya sus lan
Vallahi ya.
lan.
sus. Benim helikopterim şey olacak. Ee, mor.
Mor mu olacak?
Evet.
Tamam kızım, nasıl istersen öyle yap.
Daha çok işimiz var. Sen olacak diyorsun, bir dakika kaldı, daha yapamadın mı?
Yapamadım tabii ki. Nasıl çizeceğim ki helikopteri? Çok zor.
Vallahi bence de en zor şey helikopterdi ha.
Oo baba var ya, iğrenç çizdim. İğrencin iğrenci.
Ben de çok iğrenç çizdim ya.
Hani sen iyi çiziyordun ha? Hani iyi çizerdin?
E, çizerim, çizerim.
Hiç de iyi çizemedin. Hiç de bak ben daha iyi çizeceğim şimdi görürsünüz. Oo, şöyle de yaptım mı?
Buraya da bir tane aslında cam ekleyebilsem iyi olurdu ama vaktim kalmadı. İçini de şöyle boyadım mı? Hop. E, bitti işte, güzel oldu sayılır. <laughs> İdare eder arkadaşlar. İğrenç bir helikopter oldu, aman tanrım. Daha kötüsü yoktu. Evet, bu kimin helikopteri?
<laughs> Benim.
Oo, internetten bakmış.
Alakam yok.
Yine iyi, ben buna dört puan veriyorum. Benimki çok kötü olmuştu.
İnternetten bakmış.
Ah, bu benim
Bu kimin?
Alakam yok.
helikopterim. <laughs>
Aa, <laughs>
Ha, bir puan al bakayım sana.
Ya neden bir puan veriyorsun? Çok çirkin çiziyorum diye mi?
Evet.
Ya of ya.
Ayaklı helikopter.
O
bu ne be?
Bu benim
<laughs>
<laughs>
işte. Benim.
ben buna bir puan veriyorum.
Bu ne lan?
Bir.
Lan hakkımı yiyorsunuz oğlum. Biriniz internetten bakıyorsunuz, biriniz iğrenç yapıyorsunuz.
Patlıcana benzemiş.
Neyi patlıcan ya?
Oo, babama beş puan. beş puan baba.
Oo, bu iyi, bu iyi.
Baba alkışlıyorum seni.
Oğlum hakkımı yediniz lan.
Evet, kazananlar geliyor. <laughs>
Ben mi kazandım?
Oğlum hakkımı
Helal be.
Evet baba, sen kazandın.
yediniz lan. Lia'nın helikopteri nasıl üçüncü olabilir oğlum?
<laughs> Benimki çok kötüydü.
<laughs>
Lastik ördek nasıl çizeceğim ya? Aa, naneyi yedik.
Ben bunu on numara çizeceğim yalnız.
Ben de şimdi bak bir şeyler çizeceğim ve onun içine de lastik ördek koyacağım.
Oha, çok mantıklı dedim, ben de öyle yapayım.
Ya yapma ya.
<laughs>
Benim yaptığımı yapma.
Yo, yapacağım.
Baba şuna bir şey söyler misin?
Eymoş kopya çekme.
Ya.
Ya şaka yapıyorum ya, ben küvet yapıyorum zaten.
Ya.
Allah Allah ya.
Of ya of. Şimdi denizde yüzen bir ördek çizeceğim. <laughs>
Ne deniz lan, denizde ördek mi olur?
Evet olur. Plastik ördek hem de denizde. Bu benim hayal gücüm değil mi baba? İstediğimi yapamıyor muyum?
İstediğini yapabilirsin. Eymoş'a bakma sen ya.
Evet, istediğimi yaparım. Plastik ördekse plastik ördek. Ama ben ördek çizmeyi bilmiyorum. İşte sıkıntı o.
<laughs> Ben acı biber çizdim ördek yerine.
Acı biber ne alaka ya? Saymam ki baba.
Ne çizmiş ne çizmiş?
Acı biber çizmiş.
Lan yanlışlıkla oldu, ördek çizemedim diye. <laughs>
<laughs> Ördek de çizersin ya şimdi. Şuraya da ayaklarını çizelim.
Ben var ya çok komik bir şey çiziyorum.
Nasıl?
Bitti.
Nasıl komik bir şey baba?
Çok komik. Buradaki herkes gülecek buna şimdi.
Aa, umarım ben çok gülmem. <laughs> Dur şuraya da şöyle kuyruk gibi bir şey yapayım. Tamam işte ördekse ördek. Bence ördeğe benziyor gayet. Tamam benimki.
Ne ara?
Ya çok dandik çiziyorum. Aa, ben şurada buz pateni yapacağım. Bakın burada buz pateni var.
Bak Lia nasıl buz pateni yapıyorum.
Ya sen niye geldin buraya? Ben ne güzel kayıyordum ya.
İlk önce ben yaptım.
Lan.
Alın benim ördeğim.
<laughs> Ördek.
Ben bu ördeğe, ben bu ördeğe üç puan verdim bu sefer.
Güzel olmuş.
Üç puan.
üç puan. üç, üç, üç. Bu ne? Emoş'un ördeği bu.
<laughs>
dört puan.
beş puan.
Lan ördek çiz dedi. Küvet çizmiş.
Lan bu oyuncak ördek ama sen de gerçek ördek çizmişsin.
Bu benim. Bu benim e, o eserimin e, anlamı denizde tek başına yüzmeye çalışan bir plastik ördek.
İğrenç. Bir puan.
Ya ama olmaz ki böyle baba ya.
<laughs>
Ama ben anla... Bu ne be?
Bu ne lan? Lan ben ördek miyim lan?
Eymoş'u çizmiş beş puan.
<laughs>
Ördek Eymoş.
Lan yürü git ya. Ben ördek ördek
<laughs> Ben buna beş
<laughs>
değilim.
puan verdim. Ve kazananlar geliyor. Babam kazandı.
Ben mi kazandım yine?
Oğlum benim ördeğim nasıl Lia'dan kötü olabilir ya?
<laughs> Baba buna bir beş puan verelim de ağlamasın.
Ben verdim zaten Moni'ye beş puan.
Evet, şimdi ne çiziyoruz? Sığır ne ya?
Domuz, domuz, domuz.
Domuz mu? Domuz mu? Bende sığır yazıyor.
Sığır.
Domuz mu çizeceğiz?
İnek çizeceğiz, inek.
Evet.
Hayır, domuz çizecekmişiz.
Domuz mu? Tamam çizelim hadi.
Evet. Bir dakika, domuzlar daha açık renkli olur. Böyle olmaz ki. Böyle mi olur domuzun rengi? Böyle mi? Aa, tamam, bu biraz domuza benziyor. Ya domuz nasıl olur ki baba?
Vallahi ben sadece suratını çizebilirim domuzun.
Ama domuzun suratını sadece domuzun suratını çizerseniz olmaz ki. Domuzun kendisini de çizmeniz lazım.
O zaman ona göre puan verirsiniz. Ne yapayım şimdi?
Ya domuz çizmek de zor ha. Domuz kumbarasından aklıma bir getirebilsem. Ha şöyleydi galiba. Bir de şuradan ayak yapsam. Domuzların bir tane de küçük kuyruğu olur. Bir dakika, bunun biraz küçük.
Başka anlat bize, anlat.
<laughs> Ya <laughs> ya ne yapayım ama.
Aklımıza gelsin.
Şöyle bir domuz kuyruğu yapalım. Böyle mi olurdu ya? Biraz maymuna benzedi. Birazcık küçültelim. Hop şöyle tamam.
<laughs>
Ama suratı aklıma gelmiyor domuzun ya.
Benim geliyor bak, kocaman burnu var, hatta burnunda iki tane büyük büyük delik var.
Burnu mu var? Delik mi var? Nasıl yani?
He?
Oğlum sığır çizmiyorsunuz mu lan?
Hayır, sığır çizmiyoruz.
Ne sığır lan?
Domuz çiziyormuşuz.
E, yukarıda sığır yazıyor, inek çizsenize.
Ya ben de öyle yapacaktım ama Eymoş öyle değil dedi.
Öyle değil, domuz domuz.
Ya ne anlar ya?
Pig yazıyor.
Evet, domuz yazıyor. Pig yazıyormuş. Pig çizin. Ben var ya çok kötü bir şey çizdim galiba. Burunların iki deliği de gözüküyor.
Ben on numara.
<laughs> Ağzını da bir şekilde çizersem şöyle. Hop, bu da ağzı olsun. Biraz tatlı bir domuz oldu.
Ben on numara çizdim.
Biraz da benek koyayım şöyle. Benekli bir domuz olsun. <laughs> Bu ne ya? Hiç de domuza benzemedi. <laughs> İğrenç oldu ama tamam, yeter.
Benimki var ya çok kötü oldu kızım.
<laughs> Benimki daha kötü olmuştu baba, bir şey olmaz.
Neredesin? Gel buraya.
Ben zaten resimden sıfır aldım.
Ya ben de artık iyi değilmişim. Yaşlanmışım.
Bu ne?
Lan bu ne?
Kim benim domuza benim adımı yazdı?
<laughs>
Bir puan veriyorum Moni sana, bir
<laughs>
Bir
puan.
Hayır, beş verin, beş verin
puan.
Hayır.
oğlum.
Bir bir.
Birinci yapacaktım.
Bana ne? Bunda mı? Bu ne be?
<laughs>
<laughs>
Beni çizmiş Eymoş. Lan Eymoş.
Aa, babamı çizmiş.
Eymoş. Sana bir puan veriyorum.
beş puan, beş, beş.
Ama ben bir vereceğim. Ay veremedim puan. Bu benim domuzum. <laughs>
Sana beş puan.
Bu ne lan?
Rekorladım.
Benim domuzum bu. Benim domuzum.
Ha, babam bundan daha domuz.
<laughs> Niye öyle diyorsun babama?
En iyi benimkiydi.
Öyle.
Bu ne? Bu kaç? Bu da iki puanı hak eder.
beş puan verdim.
<laughs>
Kimin domuzu bu?
Benim domuzum.
Ya baba bu ne, ineğe benzemiş ya. Bu nasıl bir domuz ya?
Hayır, Eymoş'a benzedi.
<laughs>
Eymoş'a benzedi.
Çok kötü. Benim domuzum en iyisi.
Yürü git.
Ya benim domuzum en iyisiydi ya. Nasıl babam birinci oldu ya?
Benimki daha iyiydi.
Baba daha resim çizme hakkımız kaldı mı?
Son bir tane hakkımız kaldı.
Of ya, benim birinci olmam lazım ya. Birinci olmam lazım. Hep babam birinci oldu. Eymoş olmaz ki böyle.
Bak bu sefer var ya o kadar iyi çiz ki seni birinci yapalım, tamam mı?
Ne? Ne? Temamız ne?
Renkli, renkli.
Renkli mi? Ben gökkuşağı çiziyorum.
Oo, fikrimi çaldın.
Hayır, ben çiziyorum diyorum sana.
Lan gökkuşağındaki renkler ne?
Aa, bilmiyor bu da, bilmiyor.
Bak sayıyorum: mavi, yeşil, turuncu, ee, sonra beyaz, sarı, bir de siyah.
Yalan attı.
Evet evet doğru söylüyor, doğru.
Yok.
Yalan attı.
Ya doğru söylüyor, sen onu çizsene. Hemen şuraya bir çimen çizeyim. Sonra şuraya küçük bir tane bulut çizeyim. Bulutun içini boyayalım. Şuraya birazcık çimen çizelim şöyle. Çimen efekti verelim. Hop tamam, güzel oldu. Şimdi şuradan kırmızı, sonra turuncu, bir dakika. Sonra sarı çizelim. Şimdi yeşil, şimdi mavi. Bir tane de mor çizelim. İşte bu bir gökkuşağı, buradan çıkıyor ve gidiyor. Bu renkli değil mi? Renkli işte. Şu bulutu biraz büyütürsem sanki arkasından geliyormuş gibi yapalım. İşte gökkuşağım tamam. Ama hala vaktim varsa ben şuraya bir tane mutlu bir ağaç çizeyim. Hop, bu da ağacımız olsun. Ve çiçekler çizelim böyle. Şuraya da çizelim. Buraya da çizelim. Bunlar da renkli olsun. Sarı bir çiçek.
Oo, başka info versene.
Ya beni taklit etme. Kırmızı bir çiçek. Hiç pembe kullanmadık. Biraz da pembe bir çiçek. Ortalarına da beyaz koyalım. Evet, gayet güzel oldu. Şuraya da bir tane küçük bulut çizeyim. Şuraya da bir tane küçük bulut çizeyim. Bitiyor. Bitiyor.
dört saniye.
Şuraya da güneş çizelim.
üç, iki.
Bir, bitti. Aa, bitti.
Hayır.
Bakalım nasıl yaptınız ha? Bu ne be?
Bu ne oğlum?
<laughs> Kedi, kedi adam.
Bir puan.
Ne alaka ya? üç puan verdim bunu.
Ya renkli çizecektim etrafını, zaman yetişmedi.
Bir
Ya ama
<laughs>
puan.
sen, ben üç verdim Eymoş kardeşin olarak. Bu ne lan?
Bu benimki. Bütün renkler var.
Beş puan.
E, bütün renkler varsa ben buna dört puan verdim.
Bütün renkler var oğlum. Daha ne istiyorsunuz?
Ama çok karışık. Bu da benim.
Oo, bu da çok güzel olmuş.
İyi.
Ay bilemedim. Gönlünüzden ne koparsa.
Ben beş verdim Lia.
Ay teşekkür ederim.
Vallahi ben de şunu verdim.
O, bu ne be?
Lan benden çalmış.
Bu ne?
<laughs>
Hayır, senden çalmadım ya, ben kendim yaptım.
Bir puan korsan hırsız.
Buna da üç veriyorum. Aynısını çizmişsiniz. Böyle olmaz ki ya. Nasıl bir şey bu ya? Hiç güzel bir resim değildi. Aha ben kazandım. Ben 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 ben.
Oha.
Oh be, ikinci oldum be.
Ben mi sonuncu oldum? Oğlum siz var ya göreceksiniz lan.
<laughs> Oha, Resimden sıfır aldı lan babam.
<laughs>
<laughs>
Babam resimden sıfır mı aldı, nasıl yani?
<laughs> Lia artık birinci oldun. Resim çizmeyi öğrendin.
Evet, resim çizmeyi öğrendim.
Gelin lan buraya. Eymoş gel lan buraya.
<laughs>
Gel lan buraya.
Yardım edin.
Ne güzel çizdim sonuncuyu ya. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bu videoda like atmayı unutmayın, tamam mı?
Hoşça kalın. Hepinizi çok seviyoruz.
Bye bye.
Bay bay.